Artık on yedi.
Ben ilkin sen, senden bir soru soracağım.
He.
İşte bilmece söyleyeceğim.
He.
Sen bilmecemi ilkin e, bildin mi öbürünü de yavaş yavaş öğreniriz yani.
Canlı yayındayız ona göre.
Canlı yayın bu bilmecedir.
Söyle. Tamam söyle.
Kızacaksa söylemeyeyim.
Yok yok söyle söyle söyle.
Kara hindi anana bindi. Hadi bu ne? Sana bir bilmece. Aa, bunu bildin mi demek ki koyunu da çıkarırsın.
İzah.
Ya öyle sen şey etme ki o falan.
İzah, izah, izah.
Ee, yanlış soru sorsan dışarıda dövüşürüz abi. Ona ben işte ben sana söylüyorum yani sonra piş, pişman olursun.
Yok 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 yok. Yok yok yok. Bir dakika.
He.
Bak. Çarşıdan aldım bir tane, eve getirdim bin tane.
Nar.
Nar değil.
Nar o.
Nar değil.
Nar. Hoppala.
Nar, nar değil.
Ya ne sen söyle.
Hannar.
E, Hannor nor ne farkı var oğlum? Ben ben sen Kürtçe diyorsun, ben Türkçe diyorum. Diyorsun Kürtçe de bilmiyorum sen diyorsun.
<laughs> Tamam, bu bir tane soru.
He. E ben sana bir tane söyleyeyim.
Sor lan sor.
Hop burada, hop şurada bir baktım kapının önünde. Hadi sen de onu söyle. Hadi. Söylerim ya. Hop şurada, hop burada bir baktım kapının önünde. Ne? Sen de bunu söyle hadi.
Ben biliyorum bu ne?
Ne söyle işte.
Pislik.
La siktir pesek. Süpürge süpürge oğlum. Sen, bu halen mi sana, şey sanatçısın?
Gel.